Kaynar su dolu bir kazana indiriliyorsunuz. Deriniz kabarıyor, çığlıklarınız taş duvarlardan yankılanıyor. İzleyiciler hem dehşet hem de merak içinde sizi izliyor. Bu bir kabus ya da ortaçağ kurgusu değil. Bu, bin beş yüz otuz bir yılında Richard Roose'un yaşadığı karanlık gerçekti. Onun idamı, tarihin en sarsıcı adli zulümlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Ve bu emir, barbar bir savaş lordundan değil, İngiltere'nin en ünlü hükümdarlarından biri olan Kral sekizinci Henry'den geldi. Bu yöntem gösteriş için değil, Tudor İngiltere'sindeki özel gerilim ve korkuları yansıtan özgün bir adalet biçimi olarak seçilmişti. Richard Roose'un infazı sadece korkunç bir tarihsel dipnot değil, siyasetin, dinin ve acımasız kraliyet gücünün kesiştiği bir anı işaret ediyor. sekizinci Henry'nin İngiltere'si, kralın iradesinin mutlak hale geldiği ve vatana ihanet sayılan eylemlerin giderek daha korkunç cezalarla karşılandığı bir geçiş dönemiydi. Ama neden bir kişiyi, özellikle basit bir aşçıyı canlı canlı kaynatmak uygun bir ceza olarak görülürdü? Bu adam ne yapmış olabilir ki böylesine aşırı bir cezayı hak etsin? Bu karanlık tarih sayfasını anlayabilmek için adaletin halka açık, acı verici ve sadece bireyi değil, tahta karşı gelmeyi düşünen herkesi uyarmak amacı taşıdığı bir zamana gitmeliyiz. Richard Roose'un hikayesi, suç ve cezanın günümüzdeki adalet anlayışımızdan çok uzak ilkelere göre işlediği Tudor zihniyetine bir pencere açıyor. Onun hikayesi, hukuk sistemimizin ne kadar geliştiğini ve belki de medeniyet perdesinin aslında ne kadar ince olduğunu hatırlatıyor. Bu rahatsız edici olaya derinlemesine bakarken sadece Roose'un nasıl öldüğünü değil, aynı zamanda neden öldürülmesinin gerektiğine inanıldığını da inceleyeceğiz. Bu, tarihin en güçlü krallarından biri tarafından neden böyle bir cezanın uygun görüldüğünü ortaya koyacak. Dönemin siyasi atmosferi, dini çatışmalar ve kişisel güdülerle şekillenen bu infaz, zamanla yasaklanacak kadar vahşi bir cezalandırma biçimiydi. Üstelik acımasızlığıyla ünlü bir dönemde bile. Bu sadece korkunç bir hikaye değil. Bu, güç, korku ve merhametsizce kullanıldığında bunların doğurabileceği korkunç sonuçlara dair bir ders.
Yıl bin beş yüz otuz birdi ve İngiltere'de kazandaki su kelimenin tam anlamıyla kaynamak üzereydi. Kral sekizinci Henry henüz sonraki yıllarındaki obez tiran değilse de hükümranlığını tanımlayacak zalimliğin belirtilerini zaten gösteriyordu. Kraliyet aşçısını örnek teşkil etmesi için seçecekti ve bu infaz dönemin insanlarını bile şok edecekti. Londra'daki Smithfield'da kaynayan su, tarihin en kötü şöhretli infazlarından birinin aracı haline gelecekti. Bu olay, İngiltere'nin en meşhur hükümdarının olağanüstü gücünün ürkütücü bir simgesiydi. Richard Roose'un infazının dehşetini tam olarak anlayabilmek için bu olayın gerçekleştiği dünyayı tanımamız gerekir. bin beş yüz otuzların başındaki İngiltere, dini ve siyasi gerilimlerle dolu bir barut fıçısıydı. Daha önce Rönesans'ın parlayan prensi olarak övülen sekizinci Henry artık tarihçilerin zalim olarak hatırladığı tiran figürüne dönüşmeye başlamıştı. Erkek bir varis arayışı onu Aragonlu Katril'e olan evliliğini sorgulamaya ve bu nedenle Katolik Kilisesi'yle çatışmaya sürüklemişti. Bu gelişmeler sonrasında İngiliz reformu olarak anılacak çalkantının fitilini ateşlemişti. Bu dönem kralın üstünlüğünün eşi benzeri görülmemiş bir şekilde dayatıldığı bir zamandı. Parlamento artık kralın isteklerine karşı bir denge değil, onun gücünü şekillendiren bir araç haline gelmişti. Yasalar kralın arzularına göre yeniden yazılıyor, ona karşı duranlar ise giderek daha korkunç sonuçlarla karşılaşıyordu. Eski ortaçağ düzeni yıkılıyor, yerine sadece Tanrı'ya karşı sorumlu olduğunu düşünen, her şeyi belirleyen bir mutlak monarşi anlayışı yükseliyordu. Tudor İngiltere'sinin her alanına dini bir kaygı hakimdi. Sapkınlık hayaleti halkın zihninde dolaşıyor, hem geleneksel Katolikler hem de ortaya çıkan Protestanlar birbirine şüpheyle yaklaşıyor, korkuyla bakıyordu. Zehirleme Tudor halkının zihninde özel bir dehşet taşıyordu. Bu sadece bir cinayet değil, aynı zamanda haince ve korkakça bir yöntem olarak görülüyordu. Özellikle kadınlar, yabancılar ve düşmanlarıyla yüzleşmeye cesaret edemeyen zayıf kişilerle özdeşleştiriliyordu. Kraliyet ailesinin bedeni kutsal ve yarı ilahi olarak kabul edildiğinden, haneye yönelik bir zehirleme sadece bir suç değil, aynı zamanda kutsala hakaret olarak görülüyordu. Londra ise büyük çelişkilerin şehriydi. İhtişamlı sarayların yanı başında sefalet içinde yaşayan halk vardı. Saray hayatının parıltısı ile halka açık infazların vahşeti bir aradaydı. Smithfield Meydanı, Richard Roose'un sonunu getirecek yer, uzun süredir cezaların uygulandığı, özellikle de dini muhaliflerin yakılarak öldürüldüğü bir yerdi. Bu mekan, devlet gücünün en çıplak haliyle sergilendiği bir adalet tiyatrosuydu. Bu istikrarsız ortamda bir aşçının rolü şaşırtıcı biçimde hayatiydi. Güç sahibi kişilere yemek hazırlamak, onların hayatlarını ellerinde tutmak anlamına geliyordu.
Kraliyet aşçısı olmak büyük bir güven göstergesiydi ve böyle bir kişinin ihaneti son derece ağır bir suç sayılırdı. Richard Roos, Rochester Piskoposu John Fisher'ın hizmetinde çalışan bir aşçıydı. Fisher, daha sonra aziz ilan edilecek kadar saygın bir dini figürdü. Ve en önemlisi, sekizinci Henry'nin evliliğini sona erdirme arzusu karşısında Aragonlu Catherine'in en güçlü destekçilerinden biriydi. Fisher, kralın evliliğini feshetme girişimlerine açıkça karşı çıkıyor ve Henry'nin artan tahammülsüzlüğüne doğrudan meydan okuyordu. Roos'un kaderini mühürleyen olay on sekiz Şubat bin beş yüz otuz bir'de yaşandı. Piskopos Fisher'ın evinde birkaç kişi Roos'un hazırladığı lapayı tükettikten sonra ciddi şekilde hastalandı. Bennett Servin adında bir adam ve yardımseverlik kapsamında yemek verilen ismi bilinmeyen fakir bir kadın hayatını kaybetti. Piskopos Fisher, lapadan yalnızca az bir miktar yemiş olmasına rağmen şiddetle hastalandı ama hayatta kaldı. Hemen zehirlenmeden şüphelenildi ve Roos baş şüpheli ilan edildi. Sorgulamada lapanın içine bir madde eklediğini kabul etti ancak bunun sadece bir şaka olduğunu, sadece rahatsızlık verecek bir müshil kullanmak istediğini söyledi. Bu açıklama onun davasına pek yardımcı olmadı. İster öldürmek istemiş olsun, ister sadece yaramazlık yapmış olsun, özellikle kraliyetle bağlantılı önemli bir evde yiyecekle oynamak en ciddi suçlardan biri olarak görülüyordu. Modern tıbbın olmadığı bir çağda zararsız bir şakayla ölümcül bir zehirleme arasındaki çizgi son derece inceydi. Olayın siyasi sonuçları ise göz ardı edilemezdi. Fisher sıradan bir din adamı değildi. Kralın politikalarına karşı çıkan önemli bir muhalifti. Her ne kadar Roos'un eyleminin doğrudan Fisher'a yönelik bir komplo olduğuna dair kanıt bulunmasa da, olayın zamanlaması şüphe uyandıracak kadar manidardı. Acaba bu başarısız bir suikast girişimi miydi, bir uyarı mıydı, yoksa gerçekten sadece kötü sonuçlanan bir şaka mıydı? Bu sorular hala tarihçileri meşgul etmektedir. Kesin olan bir şey varsa, o da Ehilinci Henry'nin bu davaya kişisel ilgi gösterdiğidir. Kral Henry gücü gittikçe merkezileştirirken hem kiliseyi hem de hukuk sistemini doğrudan kontrol altına almaya çalışıyordu. Zehirlenme vakası kraliyet otoritesini gözler önüne seren bir fırsattı ve olağan yasal prosedürleri atlayarak güçlü bir örnek oluşturmak için ideal bir araçtı. Rousseau'nun olağan mahkemelerde yargılanmasına izin vermek yerine kral olağanüstü bir adım atarak cezanın parlamenter yasa yoluyla belirlenmesini sağladı. sekizinci Henry'nin zehirlenmeye verdiği yanıt hızlı ve benzeri görülmemişti.
Rousseau'nun olağan hukuk yollarıyla yargılanmasına izin vermek yerine Kral bin beş yüz otuz bir tarihli zehirleme yasasını özel olarak bu dava için parlamentodan geçirdi. Bu yasa zehirlemeyi bizzat taça karşı işlenmiş bir suç, yani yüksek ihanet olarak tanımladı ve en dikkat çekici yönüyle geriye dönük işledi. Yani yasa yürürlüğe girmeden önce işlenen suçu da kapsıyordu. Böylece Roose henüz böyle bir yasa yokken işlediği suç nedeniyle bu yasayla cezalandırılabildi. Yasa, Rousseau'nun canlı canlı kaynar suda haşlanarak öldürülmesini öngörüyordu. Bu daha önce İngiliz yasalarında tanımlanmamış bir infaz yöntemiydi. Bu yöntem özellikle korkunçluğu ve sembolik anlamı için seçilmişti. Zehirleyiciler genellikle kaynar kazanlar ve sıcak tencereler kullanarak suçlarını işlerdi. Şimdi suçun aracı aynı zamanda cezanın da aracı olacaktı. Bu hem şiirsel bir adalet örneği hem de kralın yalnızca yaşamı değil, ölümün şeklini ve anlamını da belirleyebileceğini gösteren grotesk bir güç gösterisiydi. Yasanın geriye dönük niteliği Tudor standartlarında bile rahatsız ediciydi. O dönemin hukuk anlayışında bile bir kişinin yalnızca suç işlendiği anda yürürlükte olan yasalara göre yargılanması gerektiği kabul ediliyordu. Ancak sekizinci Henry kendisini geleneksel hukuki sınırlamaların üzerinde konumlandırıyordu. Bu vaka, kralın kutsal yasa kadar dünyevi hukukun da üzerinde olduğunu ilan ettiği bir dönüm noktasıydı. Bu yaklaşım onun ileride Papa ile bağlarını koparıp İngiltere Kilisesi'nin başı olmasının öncüsüydü. Parlamentonun bu kadar uç bir yasayı kabul etmesi, bu kurumun artık kralın arzularını yerine getiren bir organa dönüştüğünü gösteriyordu. Her ne kadar teknik olarak halkı temsil etse de bu aşamada parlamento esasen kralın iradesini yasaya dönüştürmekle görevliydi. Özellikle kralın kişisel ilgi gösterdiği konularda doğrudan muhalefet etmeye cesaret eden pek az kişi kalmıştı. Yasanın dili de dikkat çekiciydi. Zehirleme iğrenç bir suç olarak tanımlanmış ve daha önce İngiltere'de çok az görülen yabancı bir uygulama olarak lanse edilmişti. Bu ksenofobik, yabancı düşmanı bir alt metin taşıyordu ve Tudor söyleminde yaygındı. İngiltere, yozlaştırıcı dış etkilerden tehdit altında olan erdemli bir ülke olarak tasvir ediliyordu.
beş Nisan bin beş yüz otuz bir tarihinde Richard Roose, infazı gerçekleştirmek üzere Londra'daki Smithfield meydanına götürüldü. Suçun ve cezanın yarattığı sansasyon, büyük bir kalabalığın bu olağanüstü infaza tanık olmak için toplanmasına neden olmuştu. Tudor İngiltere'sinde kamu infazları hem seyirlik bir eğlence hem de ahlaki ders olarak görülüyordu. Ancak bu özel infaz yöntemi o kadar sıra dışıydı ki olağan infazlardan çok daha fazla dikkat çekti. Yetkililer halkın infaza katılımını teşvik etmişti. Ne kadar çok kişi bu kraliyet adaletine tanık olursa mesajı o kadar etkili yayılırdı.
İnfaz düzeneği hem basit hem de dehşet vericiydi. İçine su doldurulmuş büyük bir kazan ya da tencere kaynama noktasına kadar ısıtılmıştı. Asılma ya da kafa kesme gibi yaygın infaz yöntemleri doğru şekilde uygulandığında göreli olarak hızlı bir ölüm sağlarken haşlama kasıtlı olarak uzun ve acı verici bir ölüm vaat ediyordu. Bazı tarihsel kaynaklara göre Roose suya bir anda değil yavaşça indirildi. Bu da hem acısını uzattı hem de izleyiciler için infazı daha dramatik hale getirdi. Bu işlemin bir vinç ya da halat sistemiyle mi yoksa cellatlar tarafından elle mi yapıldığı net olarak bilinmiyor. Ancak dönemin tanığı olan tarihçi Edward Hall, Roose'un infaz sırasında yüksek sesle kükrediğini yazmıştır. Smithfield meydanını inleten çığlıklar, kamu infazlarına alışık Tudor halkı üzerinde bile derin bir etki bırakmıştı. Fiziksel olarak yaşananlar tarif edilemeyecek kadar korkunçtu. Kaynar su vücuda anında ciddi yanıklar verir. Ciltte kabarmalar, doku tahribatı, şok, kalp yetmezliği ve iç organlarda geri dönüşü olmayan hasarlar oluşur. Ölüm yalnızca fiziksel acının değil, aynı zamanda sistemik travmanın bir sonucuydu.
Bu vahşi gösteriye tanıklık edenler arasında Londra'nın her kesiminden insanlar bulunuyordu. Tüccarlar, işçiler, zanaatkarlar, din adamları, belki de kraliyet yetkilileri bile oradaydı. Kralın iradesinin yerine getirildiğini bizzat görmeleri istenmişti. O gün orada bulunanların bireysel tepkileri kayıtlara geçmemiş olsa da bu infazın alışılagelmiş Tudor şiddeti içinde bile ayrı bir yere sahip olduğu açıktır. Şok edici olması amaçlanmıştı ve amacına ulaşmıştı. Roose'un ölümünden sonra bedeni deforme olmuş, derisi soyulmuş, etleri kısmen pişmiş haldeydi. Cesediyle ne yapıldığı kesin olarak bilinmiyor. O dönemde adi suçluların cesetleri çoğu zaman düzgün bir defin hakkından mahrum bırakılır, bazen infaz yerinde ibret olsun diye sergilenir, bazen de tıp okullarına anatomi çalışmaları için verilirdi. Roose de bir hain olarak ölüm sonrası ek aşağılamalara maruz kalmış olabilir. Ancak tarihsel kaynaklar bu konuda sessizdir. Richard Roose'un infazı Tudor İngiltere'sinde uzun süre yankı uyandırdı. Hemen ardından bin beş yüz otuz bir tarihli zehirleme yasası yürürlükte kaldı ve zehirlemenin özel bir ciddiyette suç olduğu ve olağanüstü cezalar gerektirdiği yönünde bir emsal oluşturdu. Roose, bu yasa kapsamında kaynar suda haşlanarak infaz edilen ilk kişi olmuştu ve ne yazık ki sonda olmayacaktı. Richard Roose'un ardından kaynar suda haşlama cezası yalnızca bir defalık bir gösteri olarak kalmadı. Tarihi kayıtlar bin beş yüz kırk iki yılında Margaret Davy adında bir kadının da aynı yasa uyarınca zehirleme suçundan dolayı haşlanarak idam edildiğini göstermektedir. Bu da bu yöntemle infazın nadir ama sistematik olarak uygulandığını ve Tudor ceza pratiğinde yer edindiğini ortaya koyar.
Richard Roose'un çalıştığı evin sahibi olan Piskopos John Fisher için bu zehirlenme olayı zaten son derece tehlikeli olan konumuna bir tehdit daha eklemişti. Fisher, Kral sekizinci Henry'nin Papa'dan koparak Roma ile olan bağlarını koparma kararına ve Kraliçe Catherine of Aragon'dan boşanmasına karşı açıkça direnen birkaç kişiden biriydi. Bu direnişi nedeniyle bin beş yüz otuz beş yılında kraliyet egemenliği yasasını kabul etmeyi reddettiği için başı kesilerek idam edildi. Bazı tarihçiler Roose'un gerçekleştirdiği zehirleme olayının Fisher'ı erken saf dışı bırakmak için planlanmış bir suikast girişimi olabileceğini öne sürmüştür. Ancak bu teoriyi doğrudan destekleyecek güçlü deliller bulunmamaktadır. Yine de olayın politik bağlamı ve Roose'un infazının olağanüstü doğası bu şüphenin tamamen göz ardı edilmesini de zorlaştırır. Roose vakası aynı zamanda Kral sekizinci Henry'nin elinde yoğunlaşan olağanüstü yasal gücü de ortaya koyar.
Her ne kadar infazlar Tudor ve Stuart dönemleri boyunca kamuya açık ve çoğu zaman kanlı kalsa da bazı infaz yöntemleri artık aşırı ya da medeniyetten uzak olarak görülmeye başlanmıştı. Cezalandırma yöntemlerinin zamanla evrilmesi, toplumların devlet eliyle uygulanan şiddetin sınırlarını nasıl çizdiği ve yeniden tanımladığı hakkında bize önemli ipuçları verir. Bu evrim, toplumların hangi suçların hangi ölçüde cezalandırılması gerektiği konusunda zaman içinde ne kadar duyarlılaştığını da ortaya koyar. Modern tarihçiler için Richard Roose vakası, Tudor yönetimi ve adalet sistemi üzerine değerli çıkarımlar sağlar. Bu olay, Tudor döneminde kralın iradesinin yasaya nasıl hızla dönüştüğünü, cezaların nasıl kişisel takıntılarla şekillendiğini ve hukuki ilkelerin nasıl politik gerekçelere kolayca kurban edilebildiğini gösterir. Bu dava, kişisel kraliyet otoritesiyle devlet yönetimi arasındaki sınırların sıklıkla silikleştiği ya da hiç var olmadığı bir sistemi ortaya koyar. İnfaz ayrıca dönemin zehire karşı tutumunu hem fiili suç hem de sembolik anlam bakımından aydınlatır. Zehir sadece bir cinayet yöntemi değil, aynı zamanda gizli yozlaşmanın, yabancı etkilerin ve sinsi tehditlerin bir simgesiydi. sekizinci Henry, Roma'dan kopup kendisini İngiltere Kilisesi'nin başı ilan ettiğinde zehir bir suçtan öte adeta devletin sağlığını tehdit eden bir metafor haline geldi. Roose'un cezalandırılması da yalnızca potansiyel zehirleyicileri caydırmak için değil, aynı zamanda krallığı yozlaştırabilecek dış etkilerden arındırmak için sembolik bir temizlik olarak kurgulandı.
Tıbbi açıdan bakıldığında dönemin zehir kavramı hala ortaçağ anlayışlarıyla şekillenmekteydi. O dönemlerde hastalıklar ve zehirlenmeler vücuttaki mizacın bozulması ya da kötü havasal etkiler olarak görülüyordu. Modern toksikoloji henüz doğmamıştı. Bu nedenle yiyeceklerin bozulması ile kasıtlı zehirleme arasındaki çizgi son derece bulanıktı. Bu belirsizlik de zehirlenme vakalarını doğal olmayan, anlaşılmaz ve olağan dışı suçlar olarak görme eğilimini güçlendirdi. Richard Roose'un infazının mirası yalnızca yaşandığı tarihsel bağlamla sınırlı değildir. Hukuk tarihçileri için bu vaka, geriye dönük yasa ex post facto law kavramının açık bir örneğidir. Bugün birçok modern hukuk sisteminde, özellikle de A B D Anayasası'nda bir kişinin işlediği anda suç olmayan bir eylemden dolayı cezalandırılamayacağı ilkesi temel bir hak olarak kabul edilir.
Richard Roose'un haşlanarak öldürülmesi, aynı zamanda Tudor dönemi ceza anlayışının sembolik boyutunu anlamak açısından da önemlidir. O dönemde infazlar sadece suçluyu ortadan kaldırma aracı değil, aynı zamanda devlete, halka ve Tanrı'ya mesaj iletme biçimiydi. Ceza çoğu zaman suça tiyatrovari bir karşılık olacak şekilde kurgulanırdı. Örneğin hainler parçalanarak idam edilirdi çünkü bu onların krallığı bölmeye çalıştığını simgelerdi. Sapkınlar yakılarak öldürülürdü. Çünkü fikirlerinin Mesih'in bedenini tıpkı bir ateş gibi yaktığına inanılırdı. Zehirleyicilerse haşlanırdı. Çünkü suçlarını kazanlarda işlerlerdi ve cezaları da aynı yöntemle verilmeliydi. Psikolojik olarak bu kadar aşırı bir cezanın seçilmesi Tudor toplumunun özel korkularını ve endişelerini yansıtır. Zehirleme, gündelik yaşamdaki temel gereksinimlerden biri olan yemeği potansiyel bir ölüm cezasına dönüştürmesiyle özel bir korku yaratıyordu. Zehir, statü veya güçten bağımsız olarak herkesi hedef alabilen ve çoğu zaman iz bırakmadan gerçekleşen sinsi bir tehditti. Hiyerarşi ve toplumsal düzenin çok önemli olduğu bir toplumda zehirleme düzeni bozabilecek, sosyal yapıyı tehdit eden bir tehlike olarak algılanıyordu. Bu cezanın nadir uygulanması ve İngiliz tarihindeki sadece birkaç örnekte görülmesi de onun istisnai doğasını ortaya koyar. Asılarak, yakılarak veya kellesi uçurularak yapılan infazlar rutin iken haşlama yöntemi çok daha aşırı ve uç bir cezaydı. Bu durum toplumların ceza skalasını nasıl belirlediklerine ve hangi suçları özel tedbirler gerektiren ağır suçlar olarak gördüklerine dair önemli bilgiler sunar. Bu aşırılık, Tudor toplumunun zehire karşı duyduğu derin endişenin göstergesidir. Richard Roose'un hikayesi modern izleyicilerde halen yankı bulur çünkü birden fazla evrensel insan meselesinin kesişim noktasındadır.
Devlet gücünün sınırları, suç ve ceza arasındaki ilişki, terörün siyasi bir araç olarak kullanılması. Dünyanın birçok yerinde hala zalimce ve sıra dışı cezaların uygulandığı günümüzde, Roose'un infazı, adaletin bazen gerçeği aramaktan çok devlet gücünün bir gösterisi haline dönüşebileceğinin güçlü bir örneğidir. Kral sekizinci Henry'nin davaya bizzat müdahil olması ise hukukun üstünlüğüyle kişisel yönetim arasındaki sürekli tartışmaları hatırlatır. Kralın belli bir bireyi hedef alan özel bir yasa çıkarabilme yeteneği, gücün tek elde toplanmasının yaratabileceği tehlikeleri gösterir. Anayasal hükümetler ve güçler ayrılığı prensipleri bu tür keyfi yetkilerin önüne geçmek için geliştirilmiştir. Ancak günümüz demokrasilerinde bile yürütme gücünün sınırlarıyla ilgili sorular devam etmektedir.
Son olarak, sekizinci Henry'nin İngiltere'si, Orta Çağ adalet anlayışından merkeziyetçi devlet gücüne geçiş döneminde bir ülkedir. Parlamento kararı ve kral müdahalesiyle gerçekleşen Roose davası bu geçişte önemli bir adımdır. Kralın otoritesini güçlendirmek için yeni hukuki yöntemlere başvurmaya hazır olduğunu gösterir. Bu da İngiltere'yi kısa süre sonra tamamen dönüştürecek daha büyük dini ve siyasi değişimlerin habercisidir. Günümüz izleyicileri için Richard Roose'un infazı hem bir uyarı hem de perspektif sunar. Gücün sınırlandırılmasının ve hukuki prensiplerin korunmasının neden her dönemde önemli olduğunu hatırlatır. Smithfield'de kaynayan kazan çoktan soğudu. Ama adalet, güç ve insanlık üzerine sorular yüzyıllar boyunca hala kaynamaya devam ediyor. Tarihin tozlu sayfalarına karışması gereken bir adam olan Richard Roose, bir dönemin vahşetinin sembolü ve cezanın evriminde bir vaka çalışması olarak kalmaya devam ediyor. Onun korkunç sonu, adı zalimlikle anılan bir kral tarafından emredilmiş olması, gücünün sınırlandırılması ve hukukun korunmasının neden her çağda kritik olduğunu hatırlatıyor.